Merhaba arkadaşlar, ben Umutcan. Bugün ikisine Wolf Team'in yeni bölümüne hoş geldiniz.
Bütün hedef bölgeleri yok edin.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Tamam. Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Bizim takım. Adam iyi oynadı. Ben kaldım.
Mavi takımda ölen yok.
Ulan haram olsun. Oyuna para verenler de zaten haram.
Görev tamamlanamadı. Kaybetti.
Tabi çıkar adam.
Bütün hedef bölgeleri yok edin. Mavi takım ilk kaybını verdi.
Büyük kurt. İlk kan.
İkili combo.
Vallahi iki kişi aldık.
Savaş kurdu.
O kadar iyi oynayamıyorum ya. Biraz kötü. Aa, kar bombası bu ne?
Bomba yerleştirildi.
Asker. Adam kesin hiledir ya. Ya da hile demeyeyim ya, adamın hakkına girmeyeyim. Kurt avında.